Buyurun, buyurun, geçin buyurun. Bak teyzeleri gör bak sıraya.
Ta 10 yaşındaymış mesela geldiğinde. O zaman dedeler gelmiş Bulgarya'dan da.
İşte oralarda konu komşu bir gün sana bir gün bana bitene kadar geziyoruz köşkünde. Öyle yapıyoruz yani sırayla. Herkes imece gibi. Kimse kimsenin kalbini kırmadan sırayla yapıyoruz. Ha, şimdi biz baştan bunun ununu eleyiyoruz. Yumurtasını kırıyoruz. Mesela 45 yumurtaya 50 hamur un koyuyoruz. Güzel soğuk suyla tuzundan yoğuruyoruz. Bir daha onları kesiyoruz böyle ufak ufak o yazılacak kadar. Bir daha böyle işte sobanın üstünde pişiriyoruz. Sonra onları ufak ufak kesip yeniden makinenin burada kurutup onları bir daha yiyme hazırlıyoruz yani öyle. Şimdi bunlar pişmiş hali. Yeniden bunları keseceğiz yeniden sofranın üstünde bıçakla. Böyle bunlar işte. Böyle yap.
9 yaşımdan beri bu hamuru açıp ve kesiyorum.
Kuru yufka yapıyoruz. Bak fırınımız var orada, toprak fırınımız. Yani bunları böyle hazırlıyoruz kışlık. Köyce komşularla böyle beraber yapıyoruz böyle. Benim üç çocuk var. Ben yaptım. 300 tane birden yapayım hadi çocuklara.